Muharebe teşkilatında gizlilik esastı. Yani neredeyse kimsenin haberi yoktu bu olaydan. Binaya giren çıkan insan sayısı zaten azdı ki onların da kendi arasında konuşması yasaktı. Dönemin komutanlarından bu olaydan haberi olanların sayısı taş çatlasa iki üçtür. Eğer duyulsaydı büyük ihtimalle halk ayaklanır diye her şey çok gizli yürütülüyordu. Aramızda konuşmaya çalışanlar oldu tabi. Ama yani ben nasıl dahil oldum? Örgüte dahil oluşum o dönemde üniversiteden mezun olmuş Almanya'da Freiburg Üniversitesi Psikolojik Araştırmalar Enstitüsü'nde araştırmalara asistanlık yapıyordum. Bir gün kurumdan birkaç böyle takım elbiseli adam enstitüyü ziyarete geldi. Kendileriyle orada tanıştık. Yaptığımız araştırmaları büyük ilgiyle karşıladılar. Memlekete dönüp aralarına dahil olmam için de çok ısrar ettiler. Hem sundukları imkanlar hem de teklif ettikleri bana göre hayal gibiydi. O dönemin Türkiye'sini düşününce çok ileri bir teknolojiye sahiplerdi. Ben de kalktım geldim Türkiye'ye. Birkaç gün sonra tanışmak için Doktor Necip'in yanına götürdüler. Gayet ciddi görünen bir adamdı. Kısa bir konuşma geçti zaten aramızda. Bu konuşmada halkın iradesinden ve gelecek kuşakların bu yeni dünya üzerine nasıl ayak uyduracağından bahsettik. Yani sıkıntısı her halinden anlaşılıyordu. Bu da beni ziyadesiyle etkiledi. Ama zamanla anladık ki asıl amaç araştırmaya da bilim adına deney değil, alenen halkın zihninin yıkanmasıymış. Tabi o zaman hemen uyanamadık ama zamanla kıllandık. Şimdi düşününce aslında başından beri plan hep aynıymış. Yaptığım işler, yani bizden yapmamızı istedikleri şey kapalı zarf ve hususi evrak ibaresiyle ilgiliydi. Diğer çalışanların ne yaptığını ne ettiğini bilmezdik. Bizim ne yaptığımızı da onlar bilmezdi. Aynı şekilde işler zarflarla yollanırdı. Benden istenen genelde mesajları hazırlamamdı. Yani muhtemelen başka birileri de aynı şekilde mesaj hazırlıyordu.
Diğer insanlarla görüşebildiğimiz tek yer yemekhaneydi. Zaten kimi tanıyorsam da yemekhanede tanıştım. Yaptığımız şeyler hakkında pek konuşmazdık. Keza yasaktı. Memduh Uzal benimle konuşmaya çalıştı o zamanlar. Ama biz neler olduğunu anlayamadan kayıplara karıştı. Yönetime de sorduk peşine, cevap vermediler. Bir de adını da o belgeselde duydum. Zaten ondan iki ay sonra da öldü. Yani arkasından deli dediler, bana göre hiç de öyle biri değildi. Çok uğraştı, sesi duyulsun, insanlar uyansın ama olmadı işte. Onun kanı da bizim ellerimizde sayılır. Bunca yıl neden sessiz kaldım? Yani korkun, düşün, ne yaptığını kimse bilmiyor. Milyonların hayatını etkiliyorsun. Böyle bir bilginin açığa çıkmasına kimse izin vermez. Zaten vermediler de. yetmiş dörtteki kaza hepimize bir mesaj aynı zamanda. Biz o zaman anlayacağımızı anladık. Neden şimdi? E, kaybedecek bir şeyim kalmadı. Bu vebali daha fazla taşıyamadım. Geçen yıllar boyunca düşündüm. Ne kadar insanın hayatını nasıl değiştirdik? Neydiler ve bizim yüzümüzden ne oldular? Bugün o çocuklar her yerde. Beyinleri yıkanmış. Hiçbir şeyin farkında değiller. Sokaklara çıkıp haykırsam bana da deli derler.